Merhaba arkadaşlar, kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar ve sevgiler. Bugün sizlere cıvık hamurla çok kolay bir lavaş hazırlayacağım. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Yoğurmasız çok kolay bir tarif arkadaşlar. Öncelikle bir tatlı kaşığı tuzu yoğurma kabıma alıyorum. Üzerinden su ekleyeceğim. Üzerinden 5 su bardağı su ekledim. Şöyle tuzu bir karıştırıyorum. Daha sonra azar azar un ekleyeceğim. Ununu bir anda dökmeyelim. Gerek duydukça azar azar ekleyelim. Hamurumu iyice çırptım arkadaşlar. Pürüzsüz hale gelene kadar çırpalım. Şimdi çırpma telimi çıkartıyorum. Şöyle de kıvamını göstereceğim. Kek hamurundan daha cıvık hamur elde ettik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Bu arada 3 su bardağı un kullandım arkadaşlar. 4 su bardağı unum vardı. 1 su bardağı arttı. Toplamda 5 su bardağı suya 3 su bardağı un kullanmış oldum. Şimdi pişirmeye geçelim. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay arkadaşlar. Her sofranın başına yapabilirsiniz pratik bir şekilde. Şimdi pişirmeye geçelim. Evet arkadaşlar, tavamı ocağıma aldım. Tavamın ısınmasını bekledim. Şöyle hazırladığımız hamurdan tam bir kepçe alıyorum. Tavama ekliyorum. Ve şu şekilde yapalım. Tavanın her tarafına gelsin. Şimdi altının pişmesini bekleyelim. Hamurumuzun yüzü tamamen kuruduktan sonra altı pişmesini beklemeyelim. Ters çevirelim. Lavaşımızı sık sık çevirelim arkadaşlar. Sık sık çevirirsek göz göz kabarır, balon gibi şişer. İki tarafında tamamen pişene kadar beklersek o zaman kabartamayız. Gördüğünüz gibi göz göz kabarmaya başladı arkadaşlar. Şu şekilde bastırırsak daha çok kabarmasını sağlarız. Kanalımda bu ve bunun gibi çok güzel tarifler var arkadaşlar. Kanalımı ziyaret edip de onlardan da denerseniz çok çok memnun olurum. Ve denediğinizi de yorumlarda paylaşırsanız bu sayede başka izleyicilere de yardımcı olmuş olursunuz. Şimdi bunu çıkartıyorum. Tekrardan bir tane daha gösteriyorum.
Diğer tarafın pişmesini beklemiyorum. Dediğim gibi o zaman göz göz kabarmıyor arkadaşlar. Bu şekilde sık sık çevirirsek balon gibi kabarıyor. Evet sevgili takipçilerim, videomu buraya kadar izlediyseniz yorum yazıp beğeni bırakırsanız çok çok memnun olurum. Bir de sevdiğiniz arkadaşlarınızla ve sosyal medyada paylaşırsanız kanalıma destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Lavaşlarım hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem çok güzel görünüyor, lezzeti de bir o kadar güzel. Çay sofralarınız için her yemeğin başına yakışabilecek bir tarif arkadaşlar. Şimdi bunları bir bir üstüne koyacağım. Böyle tavadan çıkarttığımızda da bir bezin üzerine çıkartırsak daha iyi olur. Sıcağıyla buhar yapıp sulandırmaz. Mutlaka ve mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem kolay hem de eziyetsiz arkadaşlar. Şimdi sizlere şöyle bir de köfteyle servis edeceğim. Şöyle robotta yaptığım çiğ köfteyle servis edeceğim arkadaşlar. Dürüm yapıp bunun da kanalımda tarifi var. Robotta çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle lavaşımdan bir tane alıp servis edeceğim. Şöyle hafif de elimle bastıracağım. Şöyle kendi yaptığım ev yapımı turşu arkadaşlar. Bunun da kanalımda tarifi var.
Şimdi dürüm yapıyorum. Dilediğiniz her şeyle evde dürüm yapabilirsiniz arkadaşlar. Dürüm burada dursun. Şöyle de bir lavaşımın yumuşaklığını sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka deneyin diyorum. Şöyle kenara alıyorum. Evet arkadaşlar, sizce de çok güzel olmadı mı? Güzel oldu diyenlerin yorumlarını bekliyorum. Evet sevgili takipçilerim, bugünlük de bir tarifin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bizimle kalın.